Merhaba arkadaşlar. Captain of Industry'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Oyunumuzu akıtalım. Şimdi ortalık süt duman görünüyor. Araştırmamız devam ediyor. Elektriğimiz iyi. Demirciler çalışmışlar, artık demire ulaşmışlar nihayet ve doldurmuşlar. Burada e, hatırlarsanız bunun yapımıyla uğraşıyorduk, onunla kalmıştık. Oh, şuraya kömür diye söylemişiz zaten. Bunu da yapsın. Yalnız inşaat malzemesi sıkıntısı yaşıyoruz farkındaysanız. O yüzden oraya bir el atalım bakalım nedir durumlar. İnsan sayısı, işçi sayısı, onlarda da sıkıntı yok. Yiyecek de idare ediyor. Tabii <clears throat> hatırlarsanız uzun süre doksan dokuz ay olarak gidiyordu ama yeni yerleşim yeri ekleyip de nüfusu arttırınca o rakam ona bağlı biraz düştü. <clears throat> Tabii bakın yeni mülteciler geldi. On dört kişi daha geldi. Hemen elli iki aya düştü görüyorsunuz. Ee, bu insan sayısı yerleşim yeri arttıkça bizim de daha çok tarla ihtiyacımız olacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu, şunu hızlı teslimat alalım da tarla bize lazım çünkü. Evet. O buradaki patateslerini dolduruyor bize. Burada herhangi bir ha, bu da çıkışmış ya. Bu zaten bu sulu tarla değil. Ama bu tarlayı yükseltmeye e, zaten hazır şey yapmışız. Yükseltme emrini vermişiz. Bakın elektronikleri gelmiş. İnşaat malzemelerini bekliyor. Onlar yeterli miktarda yok ama herhalde ürettiğimizi düşünürsek onlar da gelecektir. O zaman bu tarlada sulu tarıma geçeceğiz. Zaten e, pompada çıkarmamamıza rağmen yağmur suyuyla çıkardığımız bayağı bir suyumuz var. Şimdi gelelim şuraya. Burada durumlar nedir? Burada inşaat malzemesi üretiyoruz. Ee, üretimde sıkıntı var mı? Yok. Güzel. Şıkır şıkır üretim yapılıyor. Burada tuğlamız üretiliyor. Bunda sıkıntı var mı? Vara benziyor. Niyeymiş? E, kömür yokmuş. Nasıl kömür olmaz ya? Kömür ocağımız var bizim. Kömür sıkıntısı nasıl yaşayabiliriz? Tövbe tövbe. Hemen bir kontrol edelim kömür şeyimizi.
Yani biz çıkıyor zannediyoruzdur da çıkmıyordur. Evet, çıkmıyor ne hikmetse. Çünkü neden? Neden? Bu arkadaş burada muhtemelen uzak diyarlara şey boşaltmaya gidiyor. Bu da öyle onu saf saf bekliyor. Bunun durumu ne? Bu da inşaat malzemesi bekliyor. İşte bu oyunda da böyle sizin e, yapı malzemesi vesaire gibi kaynaklarınız azalırsa, hani bakayım nereye gidiyorsun sen? Ha, kömür isteyen yere gidiyor. Evet, buraya kömür doldurmaya gidiyor. Şimdi bunun üstesinden nasıl geliriz? Şöyle geliriz. Bize deriz ki arkadaş bir kamyon yetmiyor, bize bir tane daha ver. Dikkat ederseniz beşe düşürdüm. Hemen bir kamyon yapmam lazım. Ee, bir ikincisi şurayı hmm, nasıl yapalım? Dolcuk diyelim. Dolcuk diyelim. Buraya bizim kamyon ne hikmetse getirip koymuyor. Doğrudan şey, isteğe gidiyor. Halbuki bu böyle olmamalıydı bu. Yani sen benim burada maden çıkaran kamyonun kamyonusun. Bunu alacaksın, buraya götüreceksin. Bu güncellemeden önce bunu yapmanın yolu vardı, yapılıyordu. <laughs> Bu adamlar güncellemeyi bunu yok etmişler. Ya da etmemişlerdi tabii de. Allah bilir nereye koymuşlar. Bakın da kazıcılar otomatik olarak hizmet veriyor. Tamam, ver ver de bu arkadaş bunu buradan alıp şuraya koymalı. Peki burada var mı bir şeyimiz? Orada da yok. Aldı götürüyor. Neyse, bunu sonra bulursak yapacağız. Yapacak bir şey yok şu aşamada. Ama bu çok kötü yani. O kamyonları alıp da isteyene bunları götür getir. Oho, yandık yani. Bu, bu çok saçma oldu. Bu gerçekten saçma oldu. Şurada bir tane daha kamyon isteyelim. Eksik yediğimiz var mı? Yok. Güzel. Hatta o zaman bir tane daha isteyelim. Ne olur ne olmaz. Peki.
Bu buradan ne alıyor? Benzin alıyor. Hmm. Burada benzin alıyor. Bu kömür bekliyor idi. Hala bekliyor. Tabii burada bir tuğlaların çıkışının yavaşlaması neden olacak bir şey. Buna da şunu yap diyelim. Bu ne yapıyor? Ha, bu da sıralar üretiyor. Bunu da yap diyelim. Mecburen diyeceğiz bunlara. Burada ve burada. Evet. Bunlar da üretimler devam ediyor. Tamam, biz e, buradaki şeyimize bak-, bakarak başlamıştık yolculuğumuza. Bu ne yaptı? Kömürü buraya biraz koydu. Doldur dedik diye. Şimdi evet, bu şunu demişiz ki buraya kamyon, e, kömür getirebilir ama götüremez. Ve bunu doldurdu. O yüzden kamyon buraya gelip, gelip gelip habire şey yapıyor. E, buraya e, yükleme yapıyor. Şimdi biz gene kömürümüze geri dönelim. Burada o zaman aynısını yapalım. Sen de e, şey yap. Kendini dolu tut. Tutmaya çalış. Bakalım böyle bir fark oluşacak mı? Burası da şey bekliyor. Tahsis edilmiş kamyon. Bir tane tahsis etmişe benziyoruz. Niye etmişiz ki? Yeterli konut yok. Hadi bakalım. Yeniden konut yapmamız gerekecek. Bu da bir sürü malzeme gidecek anlamına geliyor. Şimdi burada bir neyse hadi o işi de şimdi yapmayalım. Sonra yapalım. Şöyle koyalım. Bunun atık toplama gıda marketi neymiş istediği üç yedi altmış yediymiş. Bunu da buraya alalım. Gıda marketini. on dokuz istiyormuş. İstemiyormuş. Bunu buradan kaldıracağım.
Yavaş yavaş gıdamız azalmaya başladı. Dikkatinizi çekerim. Ha, burada büyük problem vardı. Bunlar ama neyse, kamyonlar bir şekilde bunları yükleme yapıyorlar. Şöyle e, yani diyeceksiniz o problem var, nasıl oluyor? Bir fabrikaya iki şekilde giriş yap verilebiliyor. Birisi gördüğünüz gibi buradaki slotlara e, o taşıma bantlarıyla giriş yapıyorsunuz. En güzeli o aslında. Diğeri de kamyonlar gelip bunlara elden yükleme yapıyor. İşte o yüzden de şey olabiliyor, yükleme yapabiliyorlar. E, kamyonun yüklemesiyle bunlar çalışabiliyorlar. Bakın hemen e, o tuğlamız üretildi. Bu ne? Bu da mal deposu. Bu niye tuğla diye görünüyor? Bu tuğla olmayacak ki. Sen arkadaşım sen sen burada yanlış şey depolamışsın. Olayı yanlış anlamışsın. <laughs> Kopyalamışız, değiştirmeyi unutmuşuz, ondan olmuş bu arada. Onu da söyleyeyim de hatamızı. Bakın şimdi inşaat malzemeleri üretilip üretilip biriktiriliyor. Evet. Bu sıkıntıyı da aştık. Bu hala bitmemiş mi? Gelmemiş gibisin. Şimdi konut durumumuz ne durum? Aa, ona koymuşuz, yap dememişiz. Bakın tamam, altmış tane inşaat malzemesi tüketecek. Yandık yani. Bildiğiniz yandık. Peki şöyle bir, bir şey söyleyeyim. Buradan biz adam çağırıyoruz ya. Bunu böyle beklemeye alayım. Bu artık çağırmasın çünkü bizi bunaltıyorlar. O bir süre şey yapsın. Beklesin yani. Evet. Burası da işler yolunda mı? Yolunda gibi. Buraya depo koysak iyi olacak. Yani daha şu, şu şeyleri yapsak iyi olacak. Hatları kursak iyi olacak. Bu buradan e, demir ve kömür istiyor. Onu şöyle direkt verebiliriz. Nerede bizim şeyler? Şuradaydı değil mi? Şöyle bunu buradan verelim. Kömür var mı buralarda? Yoka benziyor kömür. Oh.
Gıda, gıda marketi yapılmış. Ama diyor ki ürün söylememişsin. Patates. Başka bir şey yok bizde. Mecbur patates diyeceksiniz. Bu arkadaşı bir süre elindeki patatesler mahvolmasın diye şey diyeceğiz. Ee, kapalı diyeceğiz. Buna mal getiremesinler. Bunu bitince de yıkacağız bunu. Burası ne bekliyor? İnşaat malzemesi bekliyor. Tamam yani yapacak bir şey yok. Şimdi en azından nüfus öyle korkunç miktarlarda artmayacak. Kaptanın ofisi açıldı, yaparsak açacak tabii. Yeni mülteciler yetmeyememiş, içmemiş, on dört kişi daha gelmiş. Bakın buranın yükselmesi bitti. Harika. Şimdi burası artık su da e, alıyor. Peki suyu nereden alacağız? E, taşımayalım. Taşımayalım. Şimdilik şöyle e, şöyle yapalım. Buraya böyle borularla havadan getirelim. Bu şekilde. Hem gübre girişi var orada hem de e, su girişi var. Şimdi bunu yap kardeşim diyelim. Bu yapıldığında tarlanın su şeysi e, sorunu kalmayacak. Yani yağmur yağacak diye beklemeyeceğiz. Hmm, görüyorsunuz ötekisini açtığımız o diğer e, e, gıda yerini. Onun dört yüz tane şeysi olduğu için haldır haldır oraya patates götürüyor. Bir ara ürettiğimiz patates koyacak yer bulamıyorduk hatırlarsanız. Şimdi bu sorun ortadan kalktı. Buradaki biriken patatesi aldık zaten. Ve de götürdük. Götürdüler yani. İşte az bir şey kaldı. Onu da birazdan götürürler. Evet. Burada artık yani onun suyunu bekliyoruz. Orada yapacak bir şey kalmadı. Buranın şeysine patatesli üç yüz seksen altı inmiş. Bu da iki yüz yetmiş dörde çıkmış. Güzel. Şu patatesler bitince inşallah kurtulacağız. Bu şu binadan. Buraya da yerleşimleri koyabileceğiz.
Peki bizim şeyimiz ne? Bu sekiz tane, bu otuz sekiz tane. Şu kömür olayına çok e, takıldık. O büyük sıkıntı oluşturdu bize. Burası ne bekliyor? Sarı bekliyor. Bunlar ne bekliyorlar? O kömür yerlerine kömür koymuşlar birazcık. Da şeyin benzini bitmiş. Benzin almaya gitmiş. Bu hızlı teslimat niye yapamıyormuş? Peki bunu öncelik verin diye söyledik. Bakalım bunlar ne yapacaklar? Bunların alanı düzenle deyip şu alanı şuraya getirip bakayım bir şey fark edecek mi? Bu kömür nereye götürüyor? Buraya götürüyor. Güzel. Toprağı nereye dökmeye gidiyorsun sen bakayım? Ha, buraya döküyorsun. İyi, tamam. Aferin sana. Ne kadar yer var orada kalan? Daha çok. Bayağı uğraşırsınız oraya. Hı. Yaşasın, benzinlik bitiyor. Kömür. Evet, güzel. Şöyle bir şey yapsak mı acaba? Şimdi oraya doldur demiştik ya. O yüzden oradan şey almıyor olabilirler. Kömür almıyor olabilirler. O ihtimale karşı bir önlem alacağım. Şöyle yapalım. Yani mantık burada şu. E, buraya kamyonla getirme istemiyoruz, kapalı. Ama kamyonu yükle. Bunun tam tersini yapmış gibi. Yok, evet, aynen öyle, tam tersini yaptık.
Kamyonları hep buraya getirecekler. Bunu doldurulmasını istiyorum. Ama bu, burada öyle bir şey istemiyorum. Burası da e, bunu da tam tersi yapalım. Buraya da boşluk diyelim. Burada kömür gördüklerinde almaya çalışacaklar. Evet. Hala konut sıkıntısı yaşıyoruz doğal olarak. Şu kömür bakayım istediğim gibi gidiyor mu? Burada ne eksik var? Evet, inşaat malzemesi eksiği yaşıyoruz. Kamyon nereye gidiyor? Kömürü boşalttı. Azıcık toprağı var, üç birim. Onu da götür boşaltma yerine boşaltacak. Evet, bu kömür olayını burada şimdilik yapmışa benziyoruz. Burası bittiğinde tasarladığım gibi olursa burada işimiz bitmiş olacak. Burada nedir durumlar? Evet. Onlar da inşaat malzemesi bekliyorlar. Az bir şeyleri kalmış. Şimdi şunu bitirin ya. Bir an önce. Evet. Şimdi bölüm burada bitirelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Hoşça kalın.